Burada ne var? Bunlarla benim nikah kıymam helalse elimi uzatamam. Gittiğin zaman ne yapacaksın? Hassas bir Müslüman. O hoş geldin İsmail dediği anda o hoş bulduk. Kardeşim, ablam diyeceksin, elini kalbine götüreceksin. Bu ne demektir? Elimi uzatamam. Karşı taraf İslam düşmanı değilse saygı gösterir. İslam düşmanıysa şöyle yapar. Vah vah, yazık sana. Beynini yıkamışlar. İslam'ı öğrenen bir insana yaptıkları ilk yafta ne? Laik zorbalığının beynini yıkamışlar. Ya bir insanın beyni yıkandığı zaman kötü olmaz. Güzel olur. En çöp arabayı bile yıkattığın zaman 200-300 TL yıkamaya verdiğin zaman araba bir alımlı hale geliyor ya. Çöp araba bile alımlı hale geliyor yıkattığın zaman. Beynini Kur'an'la ve Muhammed Aleyhisselam'la yıkadığın zaman temizleşirsin. Daha alımlı olursun, daha güzel olursun. İslam düşmanıysa hemen bunu gizleyemez. Ve ağzına koyar. Ve der ki yazık sana. Ay yazık. Biz seninle kardeş gibi büyüdük. Yapılır mı bize bu? Ayıp değil mi ama? Ya arkadaşım istediğin kadar yakın büyün. Artık ben İslam'ı öğrendim artık. Yaşamıyorsan bile.